Merhaba arkadaşlar. Bugün size miniş setimi göstereceğim. Yani minişlerimi göstereceğim. Arkadaşlar her zaman merak ediyorsunuzdur belki kaç minişimin olduğunu. Şimdi size söyleyeceğim kaç tane minişimin olduğunu. Tam on yedi tane minişim var arkadaşlar. Çok az sayısı ama olsun. Ben bunlarla çokmuş gibi görünebiliyor video çekince. Evet, şimdi minişlerden sahte minişlere geçeceğiz. Kedi miniş. Köpek miniş Zoe Trent. Kertenkele miniş ve Winnie Terio. Bir tane köpek minişim. Ben uydurdum adını. Alex Member. Bir tane, bir tane daha minişim. Çok güzel. Adını unuttum. Ama tavşan miniş. Kokarca miniş Pepper Clark. Şimdi bebek minişleri geçtik. Fare miniş Andra. Fare miniş Andra. Kedi miniş Ruffles. Ve köpek miniş. Ve bir tane kedi miniş adını Ortega. Şimdi arkadaşlar tarananlara geçeceğiz. Az olabilir ama olsun. Yine bunlar yetiyor bana video çekerken. Kankalarım oluyorlar. Sağlam kankalar. Kedi miniş. Köpek miniş. Koç miniş Roku Hem Ramston ya da Hampston işte. <clears throat> Köpek miniş Damon Golden. Kedi miniş Delilah Barnsley. At miniş Şerif Dale. Ve arkadaşları, arkadaşlar minişler. <laughs> Videomuz bitmiştir. Minişlerimi öğrendiyseniz, daha çok merak ettiyseniz oyuncaklarımı, birkaç tane video istek video gönderin lütfen. İstek video bana çok lazım çünkü ben fazla video çekmeyi düşünmüyorum. Ona YouTube'a fazla gönderemiyorum ve adımı kimse bilmiyor neredeyse. Neredeyse kimse. Neredeyse altı abonem var sadece. Lütfen daha fazla abone olun lütfen. Ve daha fazla görüntülenme alsın videom. Tam bu videom elli abone için. elli. Lütfen elli, elli olsun.